Doğduğum, büyüdüğüm, hep hayran olduğum şehir İstanbul'u anlattığım Evvel Zaman İçinde koleksiyonumu Nişantaşı Galeri Işık'tan sonra Balat'ta sergiliyorum. Balat'ın benim için anlamı büyük. İstanbul'daki ilk sergimi Balat'ta yapmıştım. Bu mekanda, Balat Kültür Evi'nde 26 Kasım bugün açılan sergi kapsamında geçmiş koleksiyonlarımdan seçili parçaların bulunduğu bir bölüm de var. Sergimiz 15 Aralık tarihine kadar devam ediyor olacak. Meraklılarını bekliyoruz.
Canan Hanım'ın ilgi alanları daha çok tarih, sanat tarihi, mitoloji ve arkeoloji. Üretimlerini ve sergilerini de bu alanlardan temalar üzerinde şekillendiriyor. Dediğim gibi çok detaylı bir araştırma yapıyor üretimlerinin öncesinde. Sonra gerçek anlamda kuyumcu titizliğiyle bir üretime giriyor ve çıkan ürünler gerçekten harika eserler oluyor. Bundan sonra da çok güzel şeyler çıkaracağına inancım tam. Kendisine sağlıklı, sanat dolu, güzel bir yaşam diliyorum ve tekrar kutluyorum.
Canan Alemdar koleksiyonunda birçok başlık ve hatta ana bilim dalıyla incelemek mümkün ya da kategorize etmek mümkün. Mesela sanat tarihi, arkeoloji, mitoloji. Yine aynı zamanda zanaat, estetik, tabii ki tasarım, mücevher, takı, hepsinin genel başlığına baktığınız zaman ve benim gerçekçi lüks başlığıyla tanımladığım özel bir koleksiyon çıkıyor. Eğer bir açıdan bakarsanız biraz geç fark ettiğiniz ya da Canan bu alanına daha geç girdiği için hayıflanıp üzülebilirsiniz. Ya da şöyle bakarsak bundan sonrası için Canan Alemdar sayesinde neleri soframıza, önümüze, bizim bilgi dağarcığımıza katacağını heyecanla bekliyorum.